Arkadaşlar hepiniz merhaba.
Bu videoya abone olmayı unutmayın.
Kaçıncı bölüm bilmiyorum.
Lan çok oldu. <laughs> Aa, kemik toz, kemik bloğu çıkmış bana.
Hani e, Enes bende yirmi dört tane kemik vardı.
Oha.
<laughs> Bak bak bak.
<laughs> Direktmen kemik olarak geldi bana. Aa, dire, sende blok var mı?
Ne? Blok. Blok yok.
Blok, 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 blok.
Bak.
Ay yokmuş.
Kasılmayı unuttum.
Abi ya.
Ya neyse bende bir diamond kılıç, bir bu kılıç var. Bir altın chest plate.
Aa, aa, on.
Enes oyun dondu.
Donabilir.
Hah, hı.
Lan yanlışlıkla envanterime git. Onun.
Ya kaç kaç zıpla. Zıpla kaç. Zıpla kaç. Zıpla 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 kaç.
Altın elma, altın elma, altın elma.
Zıpla kaç. Ya sen de miydi lan o? Enes odun var mı? Lan bal. Aa, ben de balçık aldım. Sen de kaç balçık? Bir.
Bir.
Beş.
<laughs> Balçıkların hepsini o almış. Ben de balçıklar nerede diyorum.
<laughs> Lan o yanacak. Ben oraya gitmem.
Hadi bak buradan gidelim.
Tamam kanka sen biraz ilerleye dur. Ben şuradan.
Oğlum kazdığım her taraf ballı la benim.
Sen bayağı bir ilerle, ben sana teleport olurum. Ben şimdilik buraya koruyacağım. Moblar şey goblinler gelebilir. Dur ya bu oyunu şey çekelim. Çok kolay değil ya. Normal almıyor.
Aa doğru, çok kolay olduğumuzdan değil.
Ha.
Abi ya biz bu kuleye niye girdik o zaman? Abi ya non normale çek, normale çek ya. <laughs>
Oğlum normalde ölür gideriz gebeririz lan.
Zor zora çek istersen. Çünkü biz mallık yaptık.
Enes arkanda blok var, dur ışınlanayım sana.
Lan daha girmedim. <laughs> Gide gidemedim. Acaba cilalı şeyden kasabilir miyiz?
Ananı.
Abi blok kılsana ya.
Bekle.
Blok kılsana.
Hop top bir atlayamadım. Kazma yok, sana verdim.
Ha ha blok varmış. Al o zaman. Al kaza kaza çık.
Heh. Ver. Kendi imkini mi?
Arkana düştü. Kendinkini kendinkini verdim.
Benimkini mi verdin? Heh, iyi tamam. Enes ben yanında yedek yedek kılıç barındırıyorum.
Gam gam gara gam gam gara gam gam gara gam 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 gara gam gam gara gam gam gara gam gara gara gam gara gam gara gam gara gam.
Aa! Düştüm. Neyse dur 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 dur. Sana Nether'a girelim.
Abi kırıldı elimdeki şey ya. Ben de intihar mı edeyim? Eyvallah.
İntihar et, yanıma gel.
Ah ah ah.
Enes, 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 Enes.
Chestplate'lerim. Heh.
Heh, güzeldi.
Ne? Ne?
Oyun böyle bir beyazlaştı.
Öl hadi. Öl hadi. Ölmedi.
Aa!
Lavda yüzebiliyor muyum ben? Yukarı çık.
Hı.
<laughs>
Tıkladığında öldü. Geldin mi?
Heh, geldim.
Oğlum çok saçma görünüyorsun ya.
Geldim.
Şu kapşon kötü olmuş ya. Dur dur. Niye vuruyorsun lan?
Çok uzak. Yanlışlıkla vurdum.
Gel lan buraya.
Şaka şaka gel.
Diamond kılıcım var bak, kafanı keserim.
Eş, eşya, eşya alalım.
Aa! Yukarı bak kanka, gel gel. Lapis lazuri var.
Aa, aa biliyorum biliyorum.
<laughs>
Şurada vardı. Şurada bir yerde vardı. Gerçekten de gerçekten de. Oh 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 oh. Lan benim kazmam kırılmıştı.
Bende var.
Ananı ya. Al hadi. Al hadi helalim olsun.
Lan.
Ben ilk önce ben görmüştüm. Ben eşyaları alıyorum. Buraya sandık yapsan ya. O zamana kadar önünde.
Dur. Enes al, sen almak zorundasın.
Sandık, sandık, ben sandıktaki eşyaları alacağım.
Sen al.
Daha Nether'a gittim. Nether'a gidip geleceğiz şu an.
Of, daha uzun sürecek. Enes sen lapis lazuli al, ben şuraya bir gideyim. Şöyle bir gideyim geleyim. <laughs> Öbür dünyaya bir bakayım. Ondan sonra nasıl kes?
Aa, burada Enderman var. Sataşacağım.
Bekle bekle.
Sataşacağım, sataşacağım, sataş.
Geleceğim. Mevzu mu var? Hemen geliriz kardeş.
Mevzu var. Mevzu var.
Enes bekle. Şuradan bir şey atmam gerek. Çok gereksiz bir şey. Geliyorum. Lapis lazuli.
Eşyalarımız daha önemli.
Enes lapis lazulini alıp geliyorum. Hoppa.
Setle giymemişim.
Öldüm kanka.
Niye?
Yanıyorum. Zombi de geldi, tam oldu. Salak zombi beni kör görmüyor.
Aa, sıkışmış.
Kim?
Enderman. Ben keseriz.
Kaç Ender Pearl çıkarsa bana ver. Çünkü o o zırhlar falan hepsini kendi şeyimle yaptım.
Lan nereye gidiyor bu?
Aa, X P'm yeni geri geldi. Gel buraya.
Neredesin?
Bak X P'm yine geri geldi.
<sighs> Sıkışmış.
Neredesin? Şey çıktı mı?
Çıkmadı, hala öldürmeye çalışıyor.
Bekle geliyorum o zaman, yardım edelim. Kim?
Aa, dışarı ışınlanıyormuş. Lan sana geldi. Bana niye vurdun?
Ben vurmadım. Vurmadım.
Kataş.
Çıktı mı?
Kataş. Lan ölüyorum.
Envanterini göster. Çıkmamış.
Çıkmamış.
Ha gel, golden, golden apple yapalım gel.
Lan vurma vurma vurma, öleceğim. Aa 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 aa.
Ya sen...
Normaldeyiz ya, şey var. Kalkan kal kalkanlı kuşan, kalkanlı kuşan, kalkanlı kuşan. Lan bana vuruyorlar. Lan anan.
Allah öldüm. Öldüm.
Allah Allah Allah.
otuz kişi geliyorlar.
Ben dedim işte normal işte. O yüzden. Nerede ya?
Ayarlar hadi hadi hadi.
Çok kolaya çekme.
Normal.
Ya ben de bozuk oldu.
Çekeceğim. Oh çok çektim.
Bozuk oldu.
Enes son anda çektim onu. Hı, şunu da keselim de. Sen kimsin ya?
Abi hiçbir şey gözükmüyor ya.
Seni kelleni alırım, o kelleni.
Hayır hayır hayır. He, normal al, ben geliyorum.
Dur. Tamam ben.
He, çok kolay da onlar şey yapmıyor, savaşmıyor. Ha onu onu lava atma, onu lava atma, onu lava atma biz.
Atmıyorum. Kesiyorum. Belki bir şey çıkar diye.
Çıkarsa benim. Çünkü ben buldum.
Çıkmadı.
Diğerinden çıktı mı? Göstereceğim yani.
Aa, X P'lerin. Aa, bir sürü bebekim oldu. Bir sürü X P geldi. Aa, bazılarını harcamışım.
<laughs>
Neyse, büyük X P yanımda duruyor.
Hadi normal şey yap. Normal normale aç.
Yanıma gel.
Normale aç.
Dur sana ış gel yanıma. Dur bir, dur bir ya, sana ışınlanayım.
Hala hala ben biliyorum ben biliyorum ben biliyorum. Çıktım ben. Hadi normale al.
Alıyorum ha.
Al.
Gelmişsin.
Aldın mı?
Aldım.
İyi.
Neredesin?
Hiçbir yerde değilim.
Buradasın.
Oğlum gel sandık yapak ya.
E, vardı burada bizim sandığımız.
Sandık yapak gel. Hayır hayır hayır. E, sen sen git eve git eve git. Açma aç, bakma.
E, şu kazmayı ver bana. Kırık kazmaları ver.
Eve git eve git eve git eve git, öldüreceğim seni hatta. Eve git git şey yap, sandık yap sandık yap.
Öf tamam.
Evet, git sandık yap.
Niye zorunda mıyım? Ve benim oyunum yine bug'a girdi.
Bende de girmişti. Lan.
Şarjı kaç?
Yedi.
Hih. Enes bekle, ben bir şey.
İ
Enes bir bekle beni. Ben bir şey alıp geleceğim.
şey.
Ha, X P'm burada kalmış. Gel. Gel buraya.
Hu, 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 hu. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum.
Enes.
Burada burası cehennem, su yok burada.
Ha sonunda. Enes ben demir aldım.
Ey. Ey.
Aa, bana chest plate çıkmış.
O o şey altın chestplate'i bana vereceksin.
Niye?
Bana ne? O zaman sandıktaki ne?
Ee, ben ondan değil ki. Yani yediydi. O, o şeylerden değil ki. Oradaki şeyden çıktı bana. Yo, o, onu da ben buldum.
Ben de altın altın buldum. Yaşasın, yaşasın.
Neyse gel biz şey yapacağız.
Ya oldu sandık yedi.
Golden Apple.
Sandın, sandık sandık şey yap.
Dur.
Sandık getir buraya. Yani o sandık getir.
Odunum yok.
Orada sandık yap, sandık yap orada. Sandık yap orada. Lan şarjım bitecek, şarjım bitecek şimdi.
Odun.
Hala şarj sıkıntısı çekiyorum Allah aşkına ya.
Odun yok.
Lan genişme.
Kanka odun yok.
Şöyle geniş tutacağız.
Enes odun yok.
Odun mu yok?
Evet.
O zaman üstümdeki bütün eşyaları bırakacağım.
Geleyim mi? Işınlanayım ya, dur.
Hayır ışınlanamazsın, ben de tutayım.
Bakalım. Kim? Akıncı. Yolla.
Hop, ne, ne oldu?
Geldi, inanamıyorum.
Ama biraz bug oldu.
Ne olacak yani o kadar da. Dur benim sakın benim sakın eşyalarımı çalma, tamam mı?
Aa Enes.
Sakın.
Neredeyiz ki? Göremiyorum.
Hayır hayır ben şey yapacağım.
Enes koş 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 gel. Gel buraya gel.
Odunu al, odunlarımı al, odunlarımı al.
Nerede?
Odun, odunlarımı al yoksa seni dıt ederim.
Hı.
Al hadi.
Al şunları ya.
Bir şeyleri atarak al işte.
Ne aldım. Kızıl sap.
Oh, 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 oh.
Olsun sana kap.
Çok kolay çeker misin?
Çekeyim mi bak?
Şimdi öleceğim de.
Çektim.
Mübarekmiş.
Çektim. Enes yürü, ben crafting getirdim. Ay elma da getirdim.
Tamam.
Şu şeyi yapalım yürü. Golden Apple'ı. İki mi dedi bak çok lazım. Al elma apple'ları, apple'ları.
Lan bana, bana benim odunumu ver.
Ne?
Heh, verdim, sağ ol. Şimdi bak bir. Şu yeni olan sandık senin, eski olan sandık benim, tamam mı? Bak sakın piçlik yapma.
İyi. Sakın bak sandık sandıkımı açmıyorsun.
Sana. Tamam, açmıyorum.
Konuşamadım. Şu dur, şu kalkan kalsın bende. Chestplate koyalım, magmaları koyalım.
Dur bir bakalım bir dur dur. yirmi üç, yirmi iki tane var. yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi.
Enes, e, Apple, Apple lazım mı Apple?
yirmi yedi. Dur bakalım bir. Ocak yapsana sen bir.
Ocak, ocak var ya.
Nerede?
Ben şu envanteri düzenleyeyim.
Versene bana.
Öyle.
Bana bir şey de yapsana. Tahta, taş, bal, taş kazma yapsana bana da.
Bir dakika. Şu gereksiz her şeyimi şuraya bırakmakla meşgulüm.
<laughs> Oğlum Leston'u Leston benimdi ya.
Enes zırhlar bırakalım ya.
Aa, ben her şeyi bıraktım. Ya zırh Leston alamıyorum.
Oha bende altmış dört tane varmış lan zaten. Kızılçam şeyinden. Hop. Hop. Dur. Apple'lar kalsın. Ben her şeyimi bıraktım.
Ben de bıraktım.
Enes aslında sen de kullanmadığın ezik bir chest plate var mı?
Ezik mi? Yok. Maalesef yok, maalesef. Fırın yapsan ya, bana da kazma yap artık. Şu altınları pişireyim de kırayım da.
Al al tamam al, kazma yapacağız. Giyeyim.
Lan elinde chestplate niye var?
Giyeceğim çünkü chest plate'i. Yalıyor ya.
<laughs> Abi. Abi şu anda yeni fark ettim. Hiç şey kasmadık. Aa, bu bu benim, bu benim. Heh. Şu anda fark ettim. Hiç kuvars kasmadık.
Al. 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 Diyor ben kastım.
Abi bana şey yapsana.
Al al şunu, al şu kazmayı. Gel buraya.
Lan.
Lan yanlışlıkla elmas kılıcı atıyordum.
Lan.
Hı. Geldi mi?
İllaki kılarak çekeceğim.
Geldi mi?
Gelmedi. Nerede lan?
<laughs> Al al burada.
Nerede?
Yanımda. Yanımda gel buraya.
Hı, sağ ol.
Sen git o kuvarsı kas.
Wow.
Enes.
Lan bir tane çıktı.
Yanıma gel.
Hı. Lan nereden çıkmıştım?
Gel buraya.
Lan. Lan.
Dur ben şu inventerimi düzenleyeyim.
He tamam.
Heh.
Hı, sağ ol kanki. Ben de şey yapacağım. Ee, e, hı, söyle.
Enes. Gel buraya. Altında. Ya al şu elmaları da. Yürü şey yapalım.
Ne?
Golden Apple.
Golden Apple mı?
Evet hadi. on tane.
He, sen bende bir tane vardı değil mi?
Ne?
Golden Apple.
Onu da yedin.
He, bok yedim. Yedin mi? Sende mi? Senin
Benim yoktu bile. Chestplate almak için verdim ya.
ne oldu benim altın apple?
Lan benimkini niye açıyorsun?
Ee, altın elmama baktım. Lan neredeydi? Nereye koydum ben?
Al benim envanterime de bak. Zaten orası full boş. Bak.
Full boş. İyi o zaman. İki tane golden apple yapalım.
Tamam bana da.
Yorumlarda yazın ne yap?
Al apple'ları al.
İki tane ver, iki tane ver. Ne yapacağım ben onları?
Al hepsini verdim. İyi dur. iki tane vereyim.
Sana ve bana bu kadar. Oh, bir tane, bir tane.
Yap hadi ve yolla.
Ee,
Enes yiyecek kıtlığı çekersek diye dur. Şu inventory'yi düzenleyelim. Çakma şuraya yok. E saldırı aletlerini şuraya, yiyecekleri şuraya. Eh okey. Enes ben envanterimi düzenledim. Hı, düzeldi. Enes hadi.
güm güm.
Yaptın mı? Yolla birini bana. Yolla birini bana. Yolla hadi. Yolla hadi. Yolla hadi. Yolla hadi. Yolla hadi. Yolla hadi. Hadi.
Attım. Aa, sana gelmiş.
Nerede?
Sana gelmiş diyorum, bana gelmiş. İyice kafayı yedi bu. Attım sende.
Heh geldi.
Geldi mi?
Hı hı. Dur, Golden Apple'ı da ortaya alalım.
Ben buraya koyacağım tekrar. <clears throat> Ev yapmanın vakti gelmedi mi?
Gel, o yüzden buradan çıkalım. Tüm aletlerimizi alalım. Çekil.
Ya burada daha çok şey var. Çok.
Buraya mı yapacağız evi?
Bilmiyorum ki.
Yapmayalım oğlum.
Olur.
Hep moblarla uğraşmak zorunda kalırız.
Bunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Bu moblardan, moblardan şey düşer.
Oyun bir de...
Bir de end'e gideceğiz daha.
Biliyorum. O yüzden o, video kaç dakika oldu?
Abi. <laughs> Abi bir saate geçti şu an.
<laughs> Yüz!
Tamam gel, ben aldığım kadar aldım.
Ben eşyalarımın hepsini alıyorum.
Sen de full doldur. Sen de full doldur. Dur bir. Full dolma da. Lan full dolmuş.
Bazılarını üstümüze giyelim.
Odun, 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 odun.
Enes, yeri açmak için kendini kendi üstüne bir şeyler giy.
Tamam. Ben faso sandık yapacağım.
Yap.
Şimdi oraya gidince kıtlık çekeceğiz. Abi niye kasıyor bu?
Lan benim yayımı almıştın.
Ee, çok senin yanına aldım. Arada kaynadı, ne yapayım?
Yay benim.
Kaynadı.
Alıyorum yayımı.
Al.
Aldım. Aha.
Abi gidelim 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 gel.
Dur bekle, yayımı.
Benim lan benim sandığımdan bir şeyler çalma.
E, e, yayımı aldım.
Çalıyorsun çalıyorsun.
Seni sandığındaydı yayım.
Çabuk çabuk al o zaman.
Geldim.
Abi ne yapalım ya?
Aldım.
Kil kil çekelim.
Ama bana ok lazım.
Kil.
Lavda yanalım ben.
Yandım ben. Görüşürüz dünya.
Daldım ben de. Lavda çümme.
<laughs>
Arkadaşlar lavda öldü öldü.
Lavda çümdük, lavda çümdük, lavda çümdük, lavda çümdük.
Lavda çümme, lavda çümme. O, lan can gitmiyor.
Aa, portalda doğduk. Portalda doğduk. Az lag oluyor da o yüzden. Steve lavın içinde yüzer.
Heh, geldim, geldim, geldim. Şuraya lan. Hello.
Şey yapma, dur bir dur bir.
Enes.
Lütfen at şunu bir.
Oha, biz on birinci katmanda mıyız?
Hı. Buraya ev yapalım hadi.
Hmm.
Bir iki.
Buraya bir yapmayalım ya. Ka- çıkalım gel.
Bir iki.
Gel çıkalım.
Niye lan? Ben sandıkları çoktan koydum.
O zaman şu senin yanındaki de benim. Ben hiçbir şeyimi koymayacağım.
Ben ben her şeyimi koydum.
O.
Daha Nether'da daha çok var. Görsen bir. Daha bu hiçbir şey, Nether'da daha çok var. Abi dur şunu alalım da. Nether'daki her şeyi al alıyorum ben. Sende kömür var mı?
Ne?
Kömür.
Kömür?
Hı.
Yok.
Ya bunun içinde var. Lan niye taş kılıç attın? Aa, bir tane taş kılıcım oldu. Tamam ben gidiyorum, tekrar alıyorum.
Hadi sen de gel.
Geleceğim bir dakika. Eşyalarımı koyuyorum. Geldim. Geliyorum.
Ben çoktan gittim bile.
Eşyalarımı koydum, geliyorum. Gereksiz tüm eşyaları şak.
Geldim.
O ne, o ne biçim ses ya?
Geldim.
Dur dur. Işınlanayım mı sana?
Işınlan da ben bekliyorum. Lan bir dur.
Işınlan. Kim? Akıncı. Yolla. Neredesin?
Mantal alalım. Mantal alalım.
Benim yerim yok.
Ne yalancı.
Bak.
Lan niye boşaltmadın? O zaman niye geldin? Ben boşalttım da geldim.
Ne bileyim.
Ben şey yapmak için geldim. Neydi sandığımı boşaltmak için. E sen hiçbir şey almayacaksın. Hiçbir şey götürmeyeceksin.
Enes şu deri botunu bana versene.
Hayır.
Lütfen. Hem kullanmıyorum.
Kullanacağım kırıldığı vakit.
Hmm, mantıklı.
Ruh hızı ne demek ya?
Ruh hızı. Bir bakayım.
Hı. Aldım bile, aldım bile.
Göster bir envanterini. Envanterini göster. Envanteri peri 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 peri. Ruh hızı. O Nether'da bir tek Nether'da bulabilirsin ve kıyam e, bir eşyana basarsan o eşyan olabildiğince hızlı gidebilir diyorlar ama ben inanmıyorum.
Çıktı.
Veya ya sudan ya da lavda koşabiliyorsun diyorlar. Böyle iki ay yok üç. Üç ayrıntı var. Bakalım hangisi doğru. Ya da bazıları da hiçbir işe yaramıyor. Dört ayrıntı. Ha biliyor musun? Biliyor musun? Bu lavların içinde elmas bulunuyormuş.
Ya bug olmuştu, ben görmüştüm. Altın. Aldım hepsini.
Elmas da bulunuyor.
Ah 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 koş onları avlayacağız.
Ah!
Ben baltayla girerim onları. He taş kılıcım var.
Dur ben de diamond kılıçla gireceğim.
He sen koymamışsın, aferin.
Neredesin?
Hui. Oha lavda yüzdüm, lavda yüzdüm.
Koydun mu? Al, ben oradan altın kılıç yapmıştım. Canım sıkıldı. Altınları senden gizlemiştim. Canım sıkıldı. Al al şu altın kılıcı al. Ama dört vuruyor. Gerek yok. Bu niye saldırmıyor lan?
Katliam ediyorum.
Bu niye saldırmıyor?
Normal yap, normal yap.
Yok, gerek yok.
Normal yap. Daha çok çıksın. Abi burada beleş altın kasınız. Bu domuz bu arada. Bundan et çıkıyor, domuz eti.
Biliyorum.
Lan atma atma, lava atma.
Dur gelsin şuraya doğru.
Hmm. Aa ben niye yandım?
Tek yedi. Ben alamıyorum.
Bak ben dedim.
Eti al eti.
Çıkıyor diye. Sen aldın artık. Normale çek.
Alamadım burada. Dibimde duruyor.
Normale çek. Ben bir şey göremiyorum ateşten. Heh.
Gereksiz eşyalarımı atıyorum.
Atma.
Heh, deri geldi tamam. Enes sen şu eti al.
Aa, şurada X P.
Ha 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 ha.
Ay yine be bebek değil lan. Gitti gitti.
Vu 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 vu.
Gel gel gel.
Vu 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 vu. <laughs> Hit almaya gidiyorum.
<laughs> Ee, Diamondların duruyor mu Diamond?
Evet.
İyi. Kılıç yapsana o zaman.
Bu ne ne ben e, sakla zamanı gelir zamanı yapıyorum ben.
İşte şu an tam zamanı. Çünkü az sonra oyunu çok zor alacağım. Direkt zor alacağım.
Zolar. Al şimdi.
Emin misin bak?
Kankanım, kalkanımız var. Bir şey olmaz.
Ben almadım.
Al lan, alacaksın.
Ha, varmış varmış, gerek yok. Enes.
Hadi gerek var. Al zola.
İyi lan. Alıyorum.
Al.
Çok kolaydan zor. Okey.
Aa, aferin, almışsın gerçekten de.
Dal. Aa, lava düşüyordum, kurtuldum.
Aldık.
Bir de zordayken. Oha, zorda bile yeniyoruz. Böyle bir proluk yok ha. Lan.
Az önce magma bloğunda yürüdüm. Yürüdüm.
Yürünür. Ne var?
E, e, işlemedi, yürüdüm.
İşte de. Gördüm, kırmızı yandı. Orna.
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Orna. Magma şeyi zannettim. Magma canavarı.
Bakıyoruz. Lan magma cana canavarı yok.
Bu o.
Ne?
Magma canavarın küçüğü vardı. Kestim. Tek yedi.
Magma çıkmıştı. Zombi pigman spawn oldu. Bana bu bot nasıl geldi?
Neredesin? Geliyorum. Parkur. Hop tam. Ona biçim, ona biçim efekt ya. Hop tam.
Aa, ghost var, ghost var. Bir yerde ghost var.
Bekle beni. Kanka onun ordusu saldıracak.
Biliyorum. Zaten gö görseler bile saldırıyorlar.
Taş. Taş balta mı?
Evet. Daha iyi vuruyor taş kılıçtan.
E o zaman sana demir demir balta yapalım.
<sighs>
Çubuğu demirim var da çubuk yok. Beş demir.
Çubuk yaparız.
Yok üçmüş lan.
Çubuk yaparız. Aa, farklı diyara geldik.
Neredesin lan?
Farklı. Cehenneme geldik.
Ha, cehennem. Zaten burası cehennem değil mi?
Farklı cehenneme bak, bir arkama bak, bir arkama doğru git. Lan bir yerde gast var ama.
Oha. Oo Enes, şu ağacın şekli harika lan. Keselim mi?
Keselim, bende balta var zaten. Elimde balta taşıyorum.
Bende de var. Dur. Var mı?
Lan ölüyordum.
Enes bende balta yok. Neyse.
Bunları kazsana ya, sen bunları kaz.
O, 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 evet.
Ruh kumlarını mı kasalım?
Lan vuruyor birisi bana.
Aa Enes işte. Aa, iskelet.
Lan nereden vuruyor?
Skeleton var.
Ee, kafamdaymış.
<laughs>
Abi çok zor aldın ya. Bir vuruşta dört kalbim gitti.
Çok zordan ileri gitmiyor ki. Zor lazım.
Zor işte, zordan.
Enes bize. Enes bize şu o hani ruh kamp ateşi var ya, bunlardan lazım bize.
Hı. Hı. İşte onun için kas sende, sende şey var.
Yer yok, yer yok, yer yok. Aa buraya bir yapalım.
İşte ben önce öyle dedim. Sen de sonra dedin ki hayır dedim.
Aa Enderman. Skeleton, ay Enderman. İşte aa, lan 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 Enes ölüyorum.
Ben çok biliyorum.
İşte öl lan. Gel buraya. Kaçtı. Kaçtı, gel buraya. Öl, tek yedim. Yokum ben burada. Aslında öldürdü. Enes.
Hı.
Ee, bak şimdi doğru diyor. Geliyorum, bekle.
Hala bu oku almasını bekliyorum.
Nereye?
Yerim yok lan.
Öldün mü?
Ölmedim. Yerim yok.
Bende niye böyle kırmızı gösteriyor? Haydi. Raza oluşturuluyor. Haydi.
Ha, yerim yokmuş.
Hii.
Lan yapma yayım, o benim yayım, o benim yayım.
Hangisi? Benim, benim, benim elimde var zaten.
Yerdeki yerdeki benim yayım.
Hem alamıyorum. Benim de yerim yok. Bak orada duruyor yerde.
Allah'ın sazı.
Allah. Aa, benim ağrıdı lan. Enes.
At şunu, at şunu, şunu at.
Oynuyor musun?
Oynuyorum. Eşya, eşya çöplüğü attım.
Bana gelmedi. Atayım mı falan ben de?
Beni gördü birisi. Yemek mi yesem acaba?
Ben şuraya geçeceğim ya.
Çürük etiyorum hadi.
Birbirinin ya uzaktaymış gibi yapalım ya. Karşımda bir ilgisi yemek getireyim mi?
Lan yemek yerine. Hayır hayır, yemek yerine bir şey olmaz. Bir şey yapmayın. Ay vuramıyor.
Sen orada mıydın ya? Ben şu Enderman'i atlıyorum. Yardım. Ya kolsuz mu bunlar? Ha, kolsuz değillermiş. Tek yedim ha. Uy, ok aldım. Alamıyorum.
Lan!
Salak bir
Anın.
alalım okları.
Lava düştüm, lava düştüm.
Ya yine mi öldüm?
Lan lava düştüm. Lava düştüm. Lan.
Lava düştüm. Ne lan, kemik bloğum değilmiş.
Yok.
Taşıymış. Tek kalbim var.
Gel buraya gel.
<laughs> Abi, abi.
Davutoğlu. Enes, Enderman'i kesmeye çalışıyorum.
<laughs> Bak bir. Portaldan inmi, portala girmiştim. Portal dedi ki, portal dedi ki sen bu portala giremezsin dedi.
Enes.
Yakalak öldürdü beni.
Enes dur bir. Enderman'i alacağım. Bu, ve bu arada bu Enderman'i ben aldım, yani Purple incisi düştü. Alıyorum.
Ah ah ah, gitme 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 gitme, ben düştüm ya.
Ve aldım. Purple incisini ben aldım.
Ender Pearl.
İşte. Çünkü ben kestim. Ve ben buldum. Benim.
Abi buraya koyuyorum, gidiyorum gidiyorum, buraya koyuyorum.
Enes ayağım, elim, ayağım titriyor.
Niye?
Çok korktum. Tapınak mı lan? Ne tapınağı ya? Şey. Değil. Aa!
Çürük et.
O ne lan?
İstiyorum.
Ben çit zannettim.
Kazma.
Enes.
Hı.
Geleyim yanına.
Hı, ben sana geliyorum.
Dur ışınlanayım yanına, bekle.
Ha, ben sana çarpanacaktım da neyse.
Anam. Bak T P.
Aa, demir kılıcım varmış.
Gel lan.
Ne oldu? Evdeydim ben, ölmüştüm.
Zıpladım. Evde misin?
E değilim.
Eh.
Değilim evde artık.
Of ya.
Zorda mıyız biz?
Evet.
İyi o zaman. Ben keserim.
Enes bana purple çıktı. Purple incisi.
Pearl pearl. Ya Ender Pearl, Ender Pearl.
İşte Ender Pearl.
Devam edeyim.